Pamuk Dede kanalından herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Pamuk Dede kanalı bitki ve bitkilerin faydaları üzerine. Ancak bunu da sağlıklı bir yaşam amaçlayarak yapmakta. Yani sağlık bizim için çok önemli. Bu nedenle bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Bildiğimiz gibi son dönemlerde yaz aylarındaki sessizlikten sonra virüs tekrar canlanmaya, tekrar e, hiç istemesek de, hiç arzu etmesek de canlar almaya başladı. Bu nedenle biz Türk toplumu olarak yakınlaşmayı seven bir toplum olduğumuz için ben de kanalımda bir kere daha uyarmayı kendime görev bildim. Yani maskemizi takalım, sosyal mesafemizi koruyalım, temizliğimize dikkat edelim. Ben buna bunu kısaltarak akılda kalıcı bir hale getirmek amacıyla maske, mesafe, temizlik, mamet demeyi gerekli gördüm. Yani insanların aklında kalması için. Yani Mamet'e uyarsak, maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarsak hem bizim hem de sevdiklerimizin virüse yakalanmasını ve Allah korusun canlarından olmasını engellemiş oluruz. Aynı zamanda bunu kendimiz için yapmakla beraber çevremizde de maske takmayan birini gördüğümüz zaman, mesafeye uymayan, temizliğe dikkat etmeyen birini gördüğümüz zaman onları uyaralım ki öncelikle onların yaşamı kurtulmuş olsun. Sonrasında da eğer onlarla iletişimde bulunacaksak biz de o tehlikeye, virüs tehlikesine maruz kalmayalım. Her zaman olduğu gibi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bugünlerde kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın.